Evet arkadaşlar, konumuza şehzadeler kısmıyla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda padişahları ve siyasetnameleri işledik birlikte. Şimdi hemen şehzadelere bakalım arkadaşlar. Bakın şehzadeler işte nasıl eğitim alıyor? Saray içinde nasıl eğitim alacak? Sarayın dışında nasıl eğitim alacak? Bunları tek tek işleyeceğiz sizlerle. Bakın padişahın erkek çocuklarına şehzade denir ve haberi bir hattı Hümayun'la Vezir-i Azam'a bildirilirdi. Yani erkek çocuğu olduğu padişahın bildirilirdi. Devlet adamları padişahı tebrik eder ve hediyeler verirdi arkadaşlar. Şehzade doğumları ülkede düzenlenen şenliklerle kutlanırdı. Ve bakın dikkat edin, devlet için resmi bir olay kabul edilen şehzade doğumu bayram kabul edilirdi. Yani padişahın erkek çocuğunun olması bayram kabul edilir, eğlenceler yapılır ve bu duyurulurdu arkadaşlar. Bakın şehzadelerin hizmetlerinin karşılanması için annesi tarafından usta denilen genç kızlar seçilirdi. Ve bakın başlala dahil A rütbesine sahip olan 3 kişi şehzadeye yardımcı olmak için atanırdı. Yani şehzadeler özel yetiştiriliyordu doğduğu andan itibaren. Şehzadelerin eğitimine bakalım. Şehzade eğitimi 4 yaşında başlıyor arkadaşlar. Ve nerede başlıyor? Bakın 4 yaşında başlıyor. Şehzadegan Okulu'nda başlıyor arkadaşlar. Ve neyle başlıyor? Bedi Besmele merasimiyle başlar. Dikkat edin. Bedi Besmele merasimiyle başlar. Yani bütün devlet erkanının katıldığı Bedi Besmele merasimiyle şehzadelerin ilk eğitimi 4 yaşında Şehzadegan Mektebi'nde başlamaktadır arkadaşlar. Şehzadeler eğitimi boyunca bakın dikkat edin. Kur'an-ı Kerim, Arapça, Farsça, güzel yazı, ata binme, gürz, tarih, coğrafya, ok yay, atma, ok atma, atçılık, cirit atma, güreş eğitimi gibi dikkat edin. Birçok alanda eğitim alıyorlar arkadaşlar. Buraya bir daha dikkat edin arkadaşlar. Geçelim şimdi Sancak Beyliği'ne atanması. Biraz önce ben yukarıda Ekber ve Erşet'te bu konuyu birazcık size anlattım diğer videomda. Nasıl anlatmıştım? Dedim ki şehzadeler sancaklara eğitime gönderilirdi. İşte buna bakalım. Sancak beyliğine atanması, yani şehzadelerin sancaklara gönderilmesi nedir? Bakın arkadaşlar, 1. Murat döneminden itibaren şehzadeler 14-15 yaşlarına geldiğinde yanlarına Lala denilen bir hoca verilip belli bir bölgeye sancak beyi olarak atanırdı. Dikkat edin.
Belli bir bölgeye sancak beyi olarak atanırdı. Ve bakın Fatih 8, 2. Bayezid 7 yaşında da gönderilebilmiş. Yani daha küçük de gönderilebilmiş. Ortalama 14-15 yaşında. Toparlarsam 1. Murat'tan itibaren şehzadeler belli bir yaşa gelince eğitim için sancaklara sancak beyi olarak atanmışlardır. Bu sancaklara atanan şehzadelere Çelebi Sultan denmiştir arkadaşlar. Ve sancağa çıkmak için de bir tören yapılırdı. Buna da ne denmiş? Şehzade alayı denmiştir bu törene. Anlaştık mı bu konuda? Bu törene de şehzade alayı denmiştir. Sancağa çıkma usulünün temel amacı ileride padişah olacak olan neyin? Şehzadenin eğitim almasıdır. Tecrübe kazanmasıdır ki önemli kıymetli arkadaşlarım. Bakın bu cümleler oldukça önemli. Şehzadelerin yanına az önce de vurgulamıştım. Lala denilen tecrübeli devlet adamlarından hocalar verilirdi ve burada da eğitimleri devam ederdi arkadaşlar. Şehzadelerin yanında annesi, lalası ve askerleri dışında işte defterdarı, nişancısı, divan katibi gibi görevliler de yer alırdı. Lütfen bir daha toparlayalım. Şehzadelerin eğitimi 4 yaşında sarayda Şehzadegan okuluyla Bedi Besmele ile başlıyordu. Şehzadeler belli bir yaşa geldikleri zaman yanlarına lala denilen hocalar verilip belli bir bölgeye sancak beyi olarak atanırlardı. Bu sisteme sancak usulü ya da lala sistemi deriz biz ve amacı da şehzadelere ne kazandırmaktır? Tecrübe. Önemli şehzade sancaklarına bakarsak arkadaşlar, bakın Manisa, Balıkesir, Trabzon, değil mi? Yavuz Sultan Selim Trabzon'daydı başta. Karaman, Bolu, bakın Konya, Sivas, Amasya, Kütahya, Kefe, bunlar önemli şehzade sancaklarıydı arkadaşlar. Özellikle şehzade sancağı seçilen bölgeler devletin o bölgeye verdiği önemi de göstermekteydi. Yani rastgele şehirler, yerler ne yapılmamış arkadaşlar? Şehzade sancağı seçilmemiştir. Şehzade masrafları bakın devlet hazinesine yük olmaktan çıkıyordu. Çünkü sancak gelirlerine sahipti şehzadeler. O sancaktan elde ettiği gelirlerle işini döndürüyordu arkadaşlar. Başka ne var peki burada? Sancaklarda şehzadelerin başkanlık yaptığı Divan-ı Hümayun'a benzer bir şehzade divanı olurdu arkadaşlar ve kendileri başkanlık ederlerdi. Dikkat ederseniz arkadaşlar, yani bir nevi şehzadeler staj yapıyor gibi dikkat edin. Orada yönetimle ilgili, askerlikle ilgili her tür eğitimi alıyorlardı arkadaşlar. Sancaklarda bulunan tımar sahipleri şehzadeye bağlıydı arkadaşlar. Ve bakın görev yaptıkları zeamet ve tımar dirliklerini dağıtabilirdi şehzadeler. Yani kendi görev yaptıkları yerlerdeki tımar ve neyi dağıtabilirmiş? Zeamet topraklarını da dağıtabilirmiş.
Dikkat edelim, bir nevi aslında ne dedim? Bu sancak usulü lala sistemi stajyerlik dedim. Bakın savaşlarda ordu komutanı olarak görev yapan şehzadeler olduğu gibi padişah sefere çıktığı zaman İstanbul'da taht kaymakamı olarak padişahın yerine bakanlar da vardı. Yani bazen şehzadeler ordu komutanı olarak savaşa gidebilmiş, bazen de padişah başkentte olmadığında taht kaymakamı olarak ona vekalet etmiştir. İkinci Selim döneminden itibaren sadece büyük ve hükümdar adayı olan şehzadeler sancağa gönderilmeye başlamıştır. Ve sadece Manisa şehri sancak şehri olarak seçilmiştir. İkinci Selim, Sarı Selim'den itibaren büyük çocuk sancağa gönderilmeye başlanmış ve sadece de Manisa şehri sancak olmuştur. 17. yüzyıla gelince az önce anlattığım büyük şehzadelerin sancağa çıkma usulü tamamen kaldırılarak sarayda eğitim verilmeye başlanmıştır. Biraz önce vurgulamıştım, bir daha vurguluyorum. Ekber ve Erşet sistemi 17. yüzyılda gelmişti. Bu sistemle birlikte ne yazık ki sancak usulü lala sistemi de kaldırılmıştı. Şehzadelere sarayda eğitim verilmeye başlanmıştır. Biz buna kafes usulü demiştik. Şehzadeler şimşirlik denilen daracık odalarda tutulmuştur. Birçoğunun psikolojisi bozulmuştur. İşte bu kafes usulüyle birlikte, yani sancak usulünün kaldırılmasıyla birlikte gençler, şehzadeler de eğitimsiz, tecrübesiz kalmıştır. Sancağa çıkma usulüyle son padişah olan kişi de 3. Mehmet'tir arkadaşlar. Bakın şu cümle çok önemli. Tekrar tekrar vurguladım. Bir daha söylüyorum. 17. yüzyıla kadar şehzadeler mutlaka eğitime gönderiliyordu. Sancak usulü lala sistemiyle. Ancak 17. yüzyılda ekber ve erşet sistemiyle birlikte şehzadelerin sancağa gönderilme usulü de kaldırılmış, sarayda eğitim verilmeye başlanmıştır. Biz buna kafes usulü dedik ve şehzadeler tecrübesiz, deneyimsiz kaldı dedik. Kıymetli arkadaşlarım, bir bölümü daha tamamlamış olduk.